Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. 9 Temmuz 2023 Milli Eğitim Bakanlığı Görevde Yükselme ve Ünvan Değişikliği Sınavı Yönetimde İnsan İlişkileri ve İletişim Çıkması Muhtemel Sorular dersimizde karşınızdayız değerli arkadaşlar. Zoom dersindeyiz. Arkadaşlarımızla Zoom dersi yapıyoruz ve bu kaydı alıp YouTube kanalımızda da paylaşıyoruz. Dinleyen herkese faydalı olmasını diliyorum değerli arkadaşlar. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi yönetimde insan ilişkilerinin başlıca amacını ifade etmektedir? A. Yönetimle iş görenler arasında iletişimi sağlamak. B. Yönetimi iş görenler karşısında otoriter bir yapıya kavuşturmak. C. Örgütün etkili olmasına katkıda bulunmak. D. İşgörenler arası iletişimi güçlendirmek. E. Yönetimle işgörenler arasında doğabilecek çatışmaları disiplin altına almak. Birinci sorunun doğru cevabı C seçeneğidir değerli arkadaşlar. Örgütün etkili olmasına katkıda bulunmaktır. Yönetimde insan ilişkilerinin başlıca amacı örgütün etkili olmasına katkıda bulunmaktır. Değerli arkadaşlar, yönetimde insan ilişkilerinin amacından kısaca bahsetmek istiyorum. Yönetimde insan ilişkilerinin amacı örgütün etkili olmasına katkıda bulunmaktır değerli arkadaşlar. Etkililik gereken bütün yöntem ve araçları sağlayarak ve kullanarak bir amaca istenen düzeyde ulaşmaktır. Örgütsel etkililik ise örgütün var gücünü ve bilimsel yöntemleri kullanarak örgütsel amaçların planlanan düzeyde gerçekleştirilmesidir. Yönetsel etkililik örgütün üretmeyi amaçladığı ürünlerin planlanan nicelikte, yani planlanan sayıda ve nitelikte, yani kalitede üretilmesini sağlayacak biçimde yönetilmesidir. Soru 2. Örgütün girdilerini alırken ve çıktılarını verirken ilgililerle çalışanlar arasında oluşan ve halkla ilişkiler de denilen yönetimde insan ilişkileri türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Yetiştirme ilişkileri. B. Alışveriş ilişkileri. C. Hizmet ilişkileri. D. Yenileştirme ilişkileri. E. Denetleme ilişkileri. İkinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Alışveriş ilişkileridir. Yönetimde insan ilişkilerinin türlerinden kısaca bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. Yetiştirme ilişkileri örgütün hizmet içi eğitim etkinliklerinde eğitmenlerle eğitilenlerin arasında oluşan ilişkidir değerli arkadaşlar. Alışveriş ilişkileri Örgütün girdilerini alırken ve çıktılarını verirken ilgililerle çalışanlar arasında oluşan ilişkilerdir. Bu tür ilişkilere halkla ilişkiler de denilmektedir değerli arkadaşlar. C. Hizmet ilişkileri. Hizmet ilişkileri çalışanlara örgütçe sunulan hizmetlere ilişkindir. Ödeme, özendirme, ısıtma, aydınlatma, sağlık, temizlik, yemek gibi hizmetler yapılırken hizmeti sunanlarla hizmeti alanlar arasındaki ilişki hizmet ilişkilerini oluşturur değerli arkadaşlar. Yenileştirme ilişkileri örgütün yapı, işlev ve süreçlerinin yeniden yapılandırılmasında ya da geliştirilmesinde yapılan çalışmalardan oluşur yenileştirme ilişkileri değerli arkadaşlar. Denetleme ilişkileri yönetici ve denetmenlerin aslarını denetlerken aralarındaki ilişkidir denetleme ilişkileri değerli arkadaşlar. Soru 3. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde iletişimin temel öğelerinin baştan sona sıralanışı doğru verilmiştir? A. Kaynak, mesaj, kanal, alıcı, dönüt. B. Mesaj, alıcı, kanal, dönüt, kaynak. C. Kaynak, kanal, mesaj, alıcı, dönüt. D. Dönüt, kaynak, mesaj, kanal, alıcı. E. Kanal, kaynak, mesaj, alıcı, dönüt. Üçüncü sorunun doğru cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Kaynak, mesaj, kanal, alıcı, dönüttür değerli arkadaşlar. İletişimin temel öğeleri baştan sona sıralanışı doğru şekilde A seçeneğinde verilmiştir. Kaynak, mesaj, kanal, alıcı ve dönüttür. Değerli arkadaşlar, kaynağın diğer adı vericidir ya da göndericidir, ileticidir. İletişim sürecini kaynak başlatır değerli arkadaşlar. Mesajını alıcıya gönderen kişi ya da gruba kaynak denir değerli arkadaşlar. Mesaj diğer adı iletidir değerli arkadaşlar. Kaynağın alıcıyla paylaşmak istediği bilgi, duygu ve düşünce, tutum ve davranışlar mesajdır değerli arkadaşlar. Kanal diğer ismi araçtır. Kanal kaynak ile alıcı arasında yer alan ve simge veya sembollerle dönüşmüş mesajın iletilmesini sağlayan yoldur değerli arkadaşlar. Alıcı hedeftir. Kaynak tarafından mesajın iletilmek istendiği hedef kitle, kişi ya da gruptur. Dönüt ise etkidir, geri bildirimdir, feedback'tir değerli arkadaşlar. Kaynağın gönderdiği mesaja karşılık alıcının verdiği cevaptır. Soru 4. 1. İş doyumu, 2. Çalışma koşulları, 3. Moral, 4. Yöneticinin eğitim düzeyi. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri işgörenlerin işe yönelik beklentilerini etkileyen unsurlardır?
A. Yalnız 4, B. 1 ve 3, C. 2 ve 4, D. 1, 3 ve 4, E. 1, 2 ve 3. Dördüncü sorunun doğru cevabı E seçeneğidir değerli arkadaşlar. 1, 2 ve 3'tür. İş doyumu, çalışma koşulları, moral, işgörenlerin işe yönelik beklentilerini etkileyen unsurlardır değerli arkadaşlar. İşle ilgili beklentiler, işe başlama, işin çalışana uyması yani iş doyumu, iş doyumsuzluğu, ücret, moral ve çalışma ortamıdır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla işgörenlerin işe yönelik beklentilerini etkileyen unsurlar bunlardır. Yöneticinin eğitim düzeyi çalışan ilişkilerini etkileyen yönetim davranışlarında geçmektedir. Dolayısıyla işle ilgili beklentiler kısmında yani işgörenlerin işe yönelik beklentilerini etkileyen unsurlar arasında yöneticinin eğitim düzeyi yoktur değerli arkadaşlar. Soru 5. Aşağıda verilenlerden hangisi çalışanların çalışma ortamındaki davranışlarını etkileyen işle ilgili beklentilerinden birisi değildir? A. Sosyal ihtiyaçlar. B. İş doyumsuzluğu. C. Ücret. D. İşe başlama. E. Çalışma ortamı. Beşinci sorunun doğru cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Sosyal ihtiyaçlar, çalışanların çalışma ortamındaki davranışlarını etkileyen işle ilgili beklentilerinden birisi değildir. Çalışanların işle ilgili beklentileri işe başlama, yani işe yeni giren çalışanların karşılanış biçimi, iş konusundaki aydınlanması, çalışma arkadaşlarıyla tanıştırılması ve işle ilgili ilk izlenimlerinin yönünü belirler değerli arkadaşlar. Dolayısıyla işe başlama vardır değerli arkadaşlar. Yine iş doyumsuzluğu da vardır. İş doyumsuzluğu çalışanda tatminsizlik, huzursuzluk ve isteksizlik yaratır iş doyumsuzluğu değerli arkadaşlar. İş doyumsuzluğu daha gizli biçimlerde verimsizliğe neden olur. İşi yavaşlatma, disiplin sorunları ve diğer örgütsel sorunların yaşanmasına neden olur. Ücret de yine işle ilgili beklentiler arasındadır değerli arkadaşlar. Çalışma ortamı da yine işle ilgili beklentiler arasındadır değerli arkadaşlar. Sosyal ihtiyaçlar çalışanların çalışma ortamındaki davranışlarını etkileyen işle ilgili beklentilerinden birisi değildir.
Soru 6. 1. İç motivler, 2. Fiziki motivler, 3. Fizyolojik motivler, 4. Psikolojik motivler, 5. Sosyal motivler. Yukarıda verilen motivlerden hangisi ya da hangileri motivasyon çeşitleri arasında yer almaz? A. 3 ve 4, B. Yalnız 1, C. 2 ve 5, D. Yalnız 2, E. 1, 2 ve 3. Altıncı sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Yalnız 2'dir değerli arkadaşlar. Fiziki motivler motivasyon çeşitleri arasında yer almaz. Motivasyon çeşitlerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Motivasyon çeşitleri iç motivler, güdüler, bireylerin doğal nitelik taşıyan ihtiyaçlarından kaynaklanan bilinçsiz davranışlarıdır değerli arkadaşlar. Fizyolojik motivler bireyin temel motivasyonlarıdır. Bireyin yaşamını sürdürmesi için gerekli olan temel ihtiyaçlarından kaynaklanmaktadır fizyolojik motivler. Psikolojik motivler değerli arkadaşlar, bireylerin kişilik ve davranış modellerini oluşturan doğuştan ya da sonradan eğitim ve öğretim ve toplumsal değerlerle oluşan motivlerdir. Sosyal motivler ise toplumların değerli olarak gördüğü olgulardır. Gruba üye olmak, tanınmak, başkalarına yardım etmek, sevmek, sevilmek, beğenilmek gibi bireyi harekete geçiren sosyal içerikli duygu ve düşünceler sosyal motivlerdir. Soru 7. Ödül ve ceza ile arzu edilen davranışlar kuvvetlendirilir, arzu edilmeyen davranışlar zayıflatılabilir şeklinde özetlenebilen motivasyon teorisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Çift faktör teorisi, B. Sonuçsal şartlandırma teorisi, C. ERG teorisi, D. Amaç teorisi, E. Başarma ihtiyacı teorisi. Yedinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Sonuçsal şartlandırma teorisidir. Sonuçsal şartlandırma teorisinden kısaca bahsetmek istiyorum. Davranışsal şartlandırma diye de geçer değerli arkadaşlar sonuçsal şartlandırma teorisi.
Ve Skinner'in bir teorisidir. Edimsel şartlandırma ve operant şartlandırma türü olarak şartlandırmalar ile ilgilenmektedir Skinner değerli arkadaşlar. Davranışların karşılaştığı sonuçlar tarafından şartlandırıldığı varsayımına dayanmaktadır. Burada Skinner belirli ödül ve ceza uygulaması ile arzu edilen davranışlar kuvvetlendirilir demektedir ve arzu edilmeyen davranışlar zayıflatılabilir anlayışı hakimdir. Sonucun çeşidine göre kişi aynı davranışı tekrar gösterecek veya göstermeyecektir demektedir. Belirli olumlu davranışları göstermek ve onları pekiştirmek, alışkanlık haline getirmek için başlıca 4 yöntemin varlığından söz etmiştir Skinner. Bunlar olumlu pekiştirme, olumsuz pekiştirme, ortadan kaldırma ve cezalandırmadır. Soru 8. Dinleyicinin empatik ve konuşanı yüreklendirici bir tutum içinde olduğu, konuşmacıda anlaşıldım duygusunu yaşattığı dinleme türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Görünüşte dinleme, B. Nezaketen dinleme, C. Etkin dinleme, D. Seçerek dinleme, E. Savunmacı dinleme. 8. sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Etkin dinlemedir. Değerli arkadaşlar, etkin dinleme, dinleyici empatiktir. Konuşanı yüreklendirici bir tutum içindedir. Konuşanla göz teması kurar. Dinlediğini bakışı ve hareketleriyle belli eder. Konuşana cesaretlendirici sorular sorar ve dinlerken not alır ve konuşmacıya anlaşıldım duygusunu yaşatır değerli arkadaşlar. Etkin dinleme. Görünüşte dinlemeden kısaca bahsedeyim. Görünüşte dinleme, dıştan bakınca dinliyormuş gibi görünüp aklın başka şeylerle meşgul olmasıdır. Nezaketen dinleme, konuşmaya karşı ilgi ve ihtiyaç duymadığı halde konuşmacıya ayıp olmasın diye dinlemedir değerli arkadaşlar. Seçerek dinleme, dinleyici konuşmanın ilgisini çeken kısmını duyar, diğer kısımları onu ilgilendirmez seçerek dinlemede değerli arkadaşlar. Savunmacı dinleme, dinleyici yapılan her konuşmayı kendisine saldırı olarak algılar ve savunma durumunda dinler değerli arkadaşlar. Soru 9. Birbirlerini tanıyan ve rahat konuşabilen bireylerin oluşturduğu alan ve uzaklık eşlemesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Sosyal alan 120 ya da 350 santimetre. B. Genel alan 3,5 metre ve sonrası. C. Kişisel alan 35 ya da 120 santimetre. D. Mahrem alan 30 ya da 35 santimetre. E. Topluma açık alan 3,5 metre ve sonrası. 9. sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Kişisel alandır değerli arkadaşlar. Birbirlerini tanıyan ve rahat konuşabilen bireylerin oluşturduğu alan ve uzaklık eşlemesi kişisel alan olarak ifade edilir. Kişisel alan 35 ya da 120 santimetredir. Kişiler arası mesafe 4 grupta ele alınır değerli arkadaşlar. Özel mesafe ya da mahrem alan 30-35 santimetredir. Samimi mesafe ya da kişisel alandır diğer adı değerli arkadaşlar. 35 ile 120 santimetre arasını kapsar ve birbirini tanıyan ve rahat konuşabilen bireylerin kullandığı mesafedir. Sosyal mesafe 120 ile 350 santimetre arasını ifade eder. Sosyal mesafe ya da sosyal alan. Ast üst, satıcı müşteri, çalışma arkadaşları ve geneldeki sosyalleşme etkinlikleri için ayrılan alandır sosyal mesafe değerli arkadaşlar. Bir de topluma açık alan vardır. Topluma açık mesafe genel alan 350 santimetre ve sonrasıdır değerli arkadaşlar. Tanımadığımız kişiler için geçerli olan bu mesafede tanıdık kişiler söz konusu olduğunda uzak durma isteği de yansıtır değerli arkadaşlar. Soru 10. Hiyerarşik yapılanmada birbirleriyle doğrudan bağlantısı olmayan ve hiyerarşinin farklı düzeylerinde, farklı bölümlerindeki bireyler arasında oluşan iletişim akımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yatay, B. Çift yönlü, C. Aşağıdan yukarıya, D. Yukarıdan aşağıya, E. Çapraz. 10. sorunun doğru cevabı E seçeneğidir değerli arkadaşlar. Çaprazdır. Hiyerarşik yapılanmada birbirleriyle doğrudan bağlantısı olmayan ve hiyerarşinin farklı düzeylerinde, farklı bölümlerdeki bireyler arasında oluşan iletişim akımı çapraz iletişim akımıdır değerli arkadaşlar. Örgütsel iletişim akımlarından kısaca bahsetmek istiyorum. Yatay iletişim eş düzeyde görev ilişkisi olan bireyler arasında gerçekleştirilen iletişimdir. Çift yönlü iletişim karşılıklı olan iletişimdir değerli arkadaşlar.
Aşağıdan yukarıya iletişim. Bu iletişim çeşidi asların yaptıkları işle ilgili üstleri bilgilendirmeleri ve yönetim hakkındaki görüşlerini ifade etmeleri şeklinde kendini göstermektedir. Yukarıdan aşağıya iletişim, hiyerarşik yapı içerisinde örgütün üst yöneticisinden başlayıp aşağı doğru süren iletişim çeşididir değerli arkadaşlar. Çapraz iletişim de ast-üst ilişkisi olmayan yönetici ile çalışanlar arasındaki iletişime verilen addır. Soru 11. Kaynağın gönderdiği mesaja karşılık alıcının verdiği cevap aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak tanımlanmaktadır? A. Verici, B. İleti, C. Araç, D. Geri bildirim, E. Hedef. 11. sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Geri bildirimdir. Kaynağın gönderdiği mesaja karşılık alıcının verdiği cevap geri bildirimdir değerli arkadaşlar. Geri bildirimin diğer adı dönüttür, etkidir, feedback'tir. Kaynağın gönderdiği mesaja karşılık alıcının verdiği cevaptır geri bildirim. Verici diğer adı kaynaktır, göndericidir, ileticidir değerli arkadaşlar. İletişim sürecini başlatan, mesajı alıcıya gönderen kişi veya gruptur. İleti diğer adı mesajdır. Kaynağın alıcıyla paylaşmak istediği bilgi, duygu ve düşünce, tutum ve davranıştır. Araç değerli arkadaşlar kanaldır. Kaynak ile alıcı arasında yer alan ve simge veya sembollerle dönüşmüş mesajın iletilmesini sağlayan yoldur. Hedef alıcıdır. Kaynak tarafından mesajın iletilmek istendiği hedef kitle, kişi ya da gruptur. Soru 12. Yukarıda temel özellikleri verilen bireysel iletişim tarzı aşağıdakilerden hangisidir? 1. Bireyler arası iletişime önem verirler. 2. Karşısındakini incitmemeye özen gösterirler. 3. Yufka yürekli, merhametli denilen türden kişilerdir. A. Yansıtıcı tarz, B. Soylu tarz, C. Yargıç tarz, D. Sokrat tarz, E. Senatör tarz. 12. sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Yansıtıcı tarzdır değerli arkadaşlar. Yansıtıcı tarz, bireyler arası iletişime önem veren, karşısındakini incitmemeye özen gösteren, yufka yürekli, merhametli denilen türden kişileri ifade eder değerli arkadaşlar. Soylu tarz, lafı dolaştırmayı sevmeyen, az sözcükle kafasından geçenleri açık yüreklilikle ifade edebilen dobra kişilerin tarzıdır. Yargıç tarz, soylu ve sokratik tarz özelliklerini de taşıyan, açık sözlü, aynı zamanda tartışmayı seven, detaylar konusunda bilgi sahibi kişilerin tarzıdır.
Sokrat tarz, bir konu hakkında karar vermeden önce konuyu enine boyuna tartışmayı seven, konunun detayları hakkında bilgi sahibi olan kişi tarzıdır. Senatör tarz, soylu ve yansıtıcı tarz özellikleri de taşıyan ancak bu özellikleri birbirine de karıştırmayan kişilerdir. Senatör tarzda olan kişiler duruma göre bu iki tarzla ilgili gerekli tavrı sergileyebilen kişilerdir değerli arkadaşlar. Soru 13. Aşağıdakilerden hangisi nesnel iletişimde kişiler arası mesafe türlerinden biri değildir? A. Özel mesafe, B. Gizli mesafe, C. Sosyal mesafe, D. Topluma açık mesafe, E. Samimi mesafe. Değerli arkadaşlar, 13. soruda doğru cevabımız B seçeneğidir. Gizli mesafe nesnel iletişimde kişiler arası mesafe türlerinden birisi değildir. Kişiler arası mesafe türleri özel mesafe, diğer adı mahrem mesafedir, mahrem alandır. Sosyal mesafe, diğer adı sosyal alandır. Topluma açık mesafe, diğer adı genel alandır değerli arkadaşlar. Ve samimi mesafede kişisel alandır değerli arkadaşlar. Nesnel iletişimde kişiler arası mesafe türleri bunlardır. Gizli mesafe nesnel iletişimde kişiler arası mesafe türlerinden birisi değildir. Bireyin kendine açık, başkasına kapalı olan kısmına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Gizli alan, B. Açık alan, C. Karanlık alan, D. Bilinmeyen alan, E. Kör alan. 14. sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Kör alandır değerli arkadaşlar. Kör alan başkaları bireyi niteleyebilmekte ancak birey kendi özelliklerini bilmemektir değerli arkadaşlar. Bireyin kendine açık, başkasına kapalı olan kısmı kör alandır değerli arkadaşlar. Gizli alan değerli arkadaşlar bireyin kendini tanımlaması ancak başkalarının onun düşüncelerini bilmemesidir. Açık alan bireyin düşünce ve ruh hali hem kendisi tarafından hem de başkaları tarafından bilinmesidir. Karanlık alan ya da bilinmeyen alan ne başkaları ne de birey kendini niteleyememektedir. Bilinmeyen alan değerli arkadaşlar karanlık alandır. Eş anlamlısı yazılmış D seçeneğinde. Soru 15. Okul müdürünün nöbetçi öğretmene görevini bildirmesi veya okul müdürünün hizmetlisinden bir görevi yerine getirmesini istemesi aşağıdaki iletişim modellerinden hangisine örnektir? A. Uzlaşmacı iletişim modeli, B. Tek yönlü iletişim modeli, C. Etkileşimli iletişim modeli, D. Çift yönlü iletişim modeli, E. Karşılıklı iletişim modeli.
15. sorunun doğru cevabı B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Tek yönlü iletişim modelidir. Tek yönlü iletişim modelinin diğer ismi eylem modelidir değerli arkadaşlar. Kaynağın yani göndericinin mesajı gönderdiği ve alıcının yani hedefin de mesajı aldığı ancak mesajın alındığına dair dönütün verilmediği tek taraflı bir iletişim modelidir değerli arkadaşlar. Tek yönlü iletişim modeli. Uzlaşmacı iletişim modeli kaynak ile hedefin mesajın anlamı üzerinde kurdukları diyalogla ilgili bir modeldir değerli arkadaşlar. Etkileşimli iletişim modeli gönderen ile alıcı arasındaki mesaj gönderme ve alma olayının aynı anda ve eş zamanlı olarak gerçekleştiğini savunan iletişim modelidir. Çift yönlü iletişim modeli karşılıklı model olarak da ifade edilir. Kaynak tarafından gönderilen mesajın alıcı tarafından alındığı ile ilgili geri bildirim verildiği iletişim modelidir. Karşılıklı iletişim modeli değerli arkadaşlar çift yönlü iletişim modelidir ve kaynak tarafından gönderilen mesajın alıcı tarafından alındığı ile ilgili geri bildirim verildiği iletişim modelidir. Değerli arkadaşlar, yönetimde insan ilişkileri ve iletişimle ilgili Zoom dersimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çıkması muhtemel soru çözümlerimiz devam edecek. Sizlerle de bu soru çözümlerini paylaşacağız değerli arkadaşlar. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.